Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi karımız yağdı çok şükür. Ormana doğru gidiyoruz. Hem kartopu oynayacağız hem bir yürüyüş yapacağız, değil mi Mustafa?
Evet canım.
Hadi bakalım.
Ha, maşallah şöyle gidelim. Hem yürüyelim hem kar topu karda.
Bizim evimize de ormanımız yakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok uzak bir yer değil yani.
Hani derler ya karda yürü izini belli etme, öyle değil. Yalnız belli oluyor izimiz.
Karda yürü belli olmaz bizi. Baksana ayaklarımızın izi çıktı Mustafa.
Öyle derler hanım. He?
Çıkıyor izi.
Hanım öyle derler.
Öyle der atasözü.
Evet. Karda yürü izini belli etme derler ama belli oluyor maalesef.
Belli oluyor da.
Aha.
Donmuş karlar arkadaşlar.
Sen aşağı. Abo! Abo! Vay vay!
Adamı böyle kartopu atarlar işte.
Vallahi billahi. Oh! Abo! Evet. Evet arkadaşlar. Manzara harika. Çok muhit. Çok güzel. Havada yürüyüşe müsait.
Kameraman sana da atayım mı?
Yok ben almayayım.
Yoksa bizi kim çekecek?
Tabii canım.
Evet. Gerçekten hava harika. Karda harika. Tamam da kafama niye vuruyorsun arkadaşlar? Bak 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 bak. Vay anasını.
Yatır babaanne yatır, bulay iyice.
Oğlum el kızında merhamet olur mu? Olmaz. Olmaz arkadaş, olmaz.
Dede kaç sene bakmış sonuçta yani. Kaç senedir evlisiniz?
Ha sırtıma vur.
Değil mi Fatma?
Evet.
Ne
Ya baba da.
<laughs> Şapka gidiyordu.
Baka gidiyor ama. Uy.
Vay anasını la.
Ama eldivenler düşürmüş.
Bu arada eldivenlerimizi de kaybettik.
Kaybettiniz mi?
<laughs> Tabii.
Tamam gidin gidin gidin.
Babam geliyor kartopu oynamaya. <laughs> Koşa koşa hem de.
Özgür eldivenle bana eldiven koyuyor.
Bilmiyoruz dede, babaannem koydu. Yeri unuttu muhtemelen. Ya da düştü.
Buldu.
Bulunmuştur eldiven.
Eldivenler bulundu.
Kimin eldiveni?
Senin. Senin.
Benim mi?
Sen bakacaksın.
Ekmek koyduydum düşmüş. Ya oğlum kar şey yapmış, buzlaşmış. Bayağı.
Hayat Fatma'ya göre. Canlı yayında mıyız?
Yok canım canlı.
Evet, Süper Babaanne ile beraber Uludağ'dayız.
Burada. <laughs>
Yani burası da bir Uludağ.
Doğantepe'nin Uludağ'ı.
Evet, meşhur burası.
Genelde kışları buraya kayak yapmak için gelirler. Evet, burada Doğantepe'nin en yüksek tepesi şu anda. İncek'ten sonra buraya geliyor.
Hem yürüyüş yapıyoruz hem kar topu oynuyoruz.
Hem yürüyüş yapıyoruz. Hem yürüyüş arkadaşlar, hem kartopu oynuyoruz. Gerçekten eğlenceli.
Dedeleri kaldıramadı.
Konuşmalarını çekine konuşuyorlar.
Ama ne bileyim
Ne konuşuyorlar acaba?
böyle lapa lapa yağıyordu.
Çekiyor.
Peki.
Baba anası kartopuna verdim. Özgür kartopunu at dedim.
Havama atıyor ya. Ha.
Şapka şapka fırladı kafadan.
O kadar keskin nişancıyım.
O kadar keskin attım yani.
Ama sen keskin nişancısın. Bana da çocukken çok terlik fırlatmıştın. Kafama kafama falan.
Abo.
Nişan alıyordum.
Ne yapayım arkadaşlar, durmuyordu.
Terlik, süpürge.
Ya çok yaramazdı. Çocuk gene çok yaramazdı. Ne yapabilirim?
Evet.
Annelerin meşhur bir terliği var zaten.
Attığı zaman evet. Evet, kaçıyor.
Mustafa attı mı tutacaksın? Getirip de öyle vurmayacaksın.
Vurabilir mi?
Tam isabet. Hiç sektirmiyor yani.
Evet. Kaçıyor. Nereden vuruyor bir de? Eve gidince bir ay yatar. Hep bana vuruyordu. Bunları bir babadır biliyor musun?
Bu sefer sek.
Evet, ha dedim. Ama bu yılların intikamını alıyor gibime geliyor. Aldığını atıyor vuruyor.
Mustafa kim aldırıyor imtihanı? Özgür Mustafa kim aldırıyor?
<laughs> Adamın hep kafaya atıyor. <laughs> Hiç ödemiyor. Al anneciğim hazır.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kar topunu hazır ediyor. Bir de diyor ki
Bir sefer <laughs> tutturam.
Duramadı. Evet.
Dönü dönmez şurama değiyor muyum?
<laughs> Baba döndüyünce hemen dönü dönmez.
Mustafa bir bak bana.
Bak bana falan.
Bana bir bak. Görüyor beni.
He, görüyorum.
Görüyor musun?
He, görüyorum ben attım kafaya. <laughs>
Bir sefer de olmaz.
Haydi topunu.
Tutturam.
Abo!
Nereye geldi?
Tam boynuma gir. Herhalde ağrılar gidecek.
Tam isabet yine kafadan.
Çekiyor musun Fatmacığım?
Tabii babacığım.
Hemen şöyle yapıyoruz bir dakika. Canlı yayındayız şu anda. Şöyle çekiyoruz köprüye doğru. Her şey bizde doğal. Evet. Neyse o.
Evet şimdi fotoğraf çek.
Şöyle bakıyoruz. Evet.
Resim de çek Fatma.
Tabii resim de çekeceğiz.
Her şey doğal.
Evet çekiyoruz. Babacım anneciğim bakar mısınız?
Oo.
Evet şöyle tam arka 10 numara. Uludağ'dayız şu anda.
Evet.
Doğantepe Uludağ. Evet çekiyoruz gene.
Harika.
Hemen şöyle bir daha alıyoruz. Şöyle. Evet geçiyoruz. 10 numara. Bir daha.
Yine boyundan.
Canlı yayındayız. Evet yine canlı yayındayız şu anda. Ben de ezberlemişim canlı yayın diye falan.
<laughs> Evet.
Anne babama niye atıyorsun?
Tam isabet.
<laughs> Evet çok güzel manzara.
Vallahi solakta değil. Abo.
<laughs> Yıkacağız bizi.
Yakacağım. Abo kara yatıracak beni gayrı bak.
Mustafa nerede bizim? Daha yatıyordu.
Tabii canım daha uyuyor.
Of. Bir Özgür'e tak bakayım. Özgür.
Şöyle az resimler daha gerçekten
Çok güzel. Manzara 10 numara.
gördüğünüz yer Çubuk Barajı.
10 numara.
Orası da çevre yolu.
Otoban. Otoban. Çubuk Barajı'nın üstü.
Otoban.
Pursaklar ve Karabürçek'e bağlıyor birbirine.
Evet. Şurası Toki neydi?
Karacaören Toki.
Evet, Karacaören Toki. Ankara'nın doğu, kuzey tarafı oluyor.
Havalimanı tarafı, Çankırı tarafı, şu güneşin olduğu taraf Çankırı, Esenboğa,
Havalimanı, Esenboğa.
Bunlar da çek.
Karacaören Toki, Pursaklar diye geçer. Gerçekten çok güzel.
Biraz sis var biliyor musunuz?
Karacaören Toki.
Sis olmasa daha güzel gözüküyor.
Şöyle Esenboğa.
Evet, manzaramız çok güzeldir.
Evet, manzara güzel. Kış manzarası bu.
Evet. Her şeyiyle güzel, her şeyiyle.
Allah izin ederse şurası gördüğünüz gibi orman, hep çam ağacı. Maalesef oraya gidemiyoruz. Oraya gidersek zor geliyoruz.
Orası çam ağacı, bunlar da hep badem.
Evet. Bunlar da badem.
Badem ağaçları.
Evet arkadaşlar. Bugün bir kar topu oynadık. Hem de şöyle bir gezelim dedik.
Temiz hava aldı.
Temiz hava aldık. Hava da soğumaya başladı. Gerçekten soğudu hava. Yavaş yavaş evimize gidelim.
Bence de.
Hadi gidelim.
Bence de çok esiyor.
Gidelim. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar soğudu biraz hava gerçekten.
Süper Babaanne Zeliha Uzun'a abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Bizim kanalda kalın.
Bizim kanalda kalın.
<laughs>